Hadi go. İngiltere'de polis katili olmak. Eylül 2020 gecesi saat 1 civarında Güney Londra'da artan hırsızlık olayları nedeniyle polis ekipleri devriye geziyordu. Şüpheli gördükleri kişileri durdurarak kimlik kontrolü yapıyorlardı. Bu sırada 23 yaşındaki Louis polis memurları tarafından şüpheli bulunarak durduruldu. <laughs> You can just keep your hands out of your pockets for now. I'll take, I'll take it and have a look in a minute. All right. The reason is there's a lot of burglaries in this area. Okay. Yeah. It's half one in the morning. I don't know who you are. You probably got a totally legitimate excuse. All right. But at the moment you're walking down the road with a duffel bag. All right. Which yeah. I, which I believe may have stuff going to equip to do a burglary. All right. So I'm just going to search in you. This pocket. I've got my ID. Perfect. Okay. That's fine. Don't. Don't put your hands in your pockets. Hey, hello, don't put your hands in your pockets, okay? You okay? Çocuk bir heyecanlandı gibi ha. Baya bir altına sıçtı gibi değil mi? Durdurulma sırasında son derece gergin olduğu gözlenen Luis, iki polis memuru tarafından... Çok gergin duruyor harbiden ha. ...sürekli olarak sakinleştirilmeye çalışıldı. Henüz 13 yaşındayken otizm tanısı konulan Luis, daha sonra bu gerginliğinin nedenini otizmli olmasıyla açıklayacaktı. You're just gonna be searched, mate. You're not under arrest. I just need to search you. Okay. You okay? Alright, just, All right. just a bit nervous, yeah? My parents, please. Okay, are they expecting the home? you home? I okay, think... that's fine. Yes. Alright, that's you fine. Give you give me two seconds, you give me two seconds. Do you want me to hold that? Sorry, you're not in trouble. You're not in trouble. trouble. My colleague's just explaining. Okay. He was just including... I'm gonna search you, see if you've got anything.

uh, kind of this. Okay. How much have you got in there? I've got maybe three or so grams. Uh, Luis itiraf ettikten sonra rahatlaması beklenirken tedirginliği hala devam ediyordu. Okay. okay. Right. Demek ki başka bir şeyler de var. Tamam mı? Demek ki başka bir şeyler de var. Yalandan onu söyledi. Hani yemi yerlerse diye. Dur bakalım. I'm Ben bu çocuğuyla aynı secondary school'a gittim. Benden birkaç yaş büyüktü ama o yüzden çok tanımıyorum. Ama yakalandığında çok büyük haber olmuştu. Ha, bebeğiyle aynı okula mı gittin sen? Çok büyük olay olmuştu. Allah Allah. Gerçi yani bir polis katili olmuş herhalde. İzleyelim görelim. Ya yalan amına koyayım. Vallahi geçen yayından sonra ben herkesin söylediğine inanırım. Çocuk dedi ki ben kafes dövüşçüsüyüm dedi. Siktir git lan dedik amına koyayım. Attı videosunu izledik abi bir kafes dövüşçüsüymüş bebe. Alfa burada mısın kardeşim? Okay. All my concern is at the moment is if you've got anything on that's going to hurt me or you. Any needles, any razor blades, anything like that. Okay, fine. Because you just told me you've got drugs on you, I'm just going to have to put you in handcuffs while I search you. The reason... What's the matter? so the reason for that is people try and do silly things when we search them they try and hurt themselves they try and hurt police officers hey, can, all right can you take me into the car please why Arama yapılacağını duyduğunda Luis'in bir kez daha tedirginleştiği fark ediliyordu. Polis memurları onun kaygısını azaltmak için prosedürü açıklamaya devam etti. Tam o sırada Louis polis aracına binmek istediğini söyledi. Bunun nedeni, üzerinde antika bir silah taşıyor olmasıydı. Eğer polisler arama yapmadan onu araca götürürse, silahı daha iyi saklayabilmek için zamanı olacaktı. Bebeğe bak lan. Listen to me very carefully. I know, I know. Don't resist. I okay, put you in the car, but put the on yeah, first, yeah? Okay. Is it someone's and watching us? Or? Look, until take, take the barricades. Thank you. Why do you want us to sit you in the car? just worried because. Why? Why are you worried? Just. just. You think your parents might see? No. Um. Just... Right, get in the car, mate. Control, can I create a CAD for a uh, a stop of a person on London Road, junction with Pollard's Hill North, please? Don't put your hands in your pockets. Don't do that again. Do you understand? Do you understand? Mı bir şey yapacak ya? Ciddi misin oğlum? That's the third time you've done that, and I've told you not to. Next time, listen to me, next time you're gonna be handcuffed to the back. E Yapma lan. All right. Three times speak perfectly good English. Stop doing it. Düşündüğü gibi polisler onu aramadan araca bindirdi. Kısa bir süre sonra Louis'in ellerini sürekli cebine koymasından dolayı polis tarafından uyarıldığı görülüyor. At the moment, I've tried to do you a by taking okay. off the street. You've not told me why. I'm just Ama polisin şu an üzerine arayıp arabaya bindirmesi gerekmez mi ya? Ne olursa olsun. Ya da şu an işlemi yapıp çıkarıp arayıp öyle mi götürecekler? Allah Allah. Pockets three times I've told you not to, right? you now told me you've got drugs on you when I thought you might have had some sort of tool on you to burgle someone's house. So now I'm gonna search you at, stood right tamam, here, right? So I don't know around. what else you've got on you, and I think there's more to this story than you're letting on, despite having drugs on you, alright. <naprawdę> Okay, so I asked you earlier, I'm not, I'm not too sure what the answer was. Have you got anything on you like sharp that can hurt me or you? No. No? Can you do me a sign if you can see what it is? It's not real. Um, I believe we might do some paperwork. Mermi Milano? And the canisters? Yeah, canisters. Oh. Oh. Karakola götürülmeden önce polisler rutin bir üst araması yaptı ve Louis'in üzerinde mermiler buldu. Bu durum yanında bir silah taşıyor olabileceği şüphesini doğurduğundan daha detaylı bir arama gerçekleştirildi. Silah buluyordur ya.

Hah, elini cebine sokma sokma diyor ya. Acaba bindirirken hemen alıp koymuş olabilir mi? Okay, thanks. Need to search the back of him. You've got a shelf scarf with miller. Just say receive for me. Yeah, receive. Yeah, do. Just hold his jacket up for me. We're changing to a hankster rear. Yeah, definitely. Yeah. You've got one pair of trousers on? I have a second pair of thermals. Right, okay. Bulamıyor oğlum silah saklamış ben size söyleyeyim yok üzerinde oğlum. Okay, I'm just gonna search you inside legs. Spread your legs slightly for me, thank you. Where did you get the boots from? Yeah, all good. Polis memurları Louis'i ayrıntılı bir şekilde arasa da giysilerinin altına gizlenmiş silahı bulamadılar. Giysi de duruyormuş. Arabada da değilmiş. Ne diyorsun lan sen? Nereye koydu oğlum? Ardından Louis polis aracına bindirilerek karakola götürülmek üzere yola çıkarıldı. Yolculuk sırasında Louis'in sürekli hareket ettiği fark ediliyordu. Aslında yaptığı şey ters kelepçelenmiş olmasına rağmen kelepçelerin tam sıkılmamış olmasından faydalanarak tabancayı kılıfından çıkarmaktı. Polisler üzerinde tehlikeli bir şey olmadığını düşündükleri düşündü. için kelepçeyi biraz gevşek bırakmışlardı. Naci Nasıl bulamaz abi silah ya? Burada bir şey var yani. Polis o zaman düzgün arayamadı ya. Nereye saklayabilir ki oğlum? O bu uyuşturucu da kullanmış abi. Bunun gözleri gözleri de gitmiş. <laughs> Polis aracından inerken Luis'in tabancayı kılıfından çıkarıp elinde tuttuğu görülebiliyor. Nerede görülüyor? Ben göremiyorum ya. Şu şuram mı tutuyor? Nasıl tutuyor ya? Abi karakola girerken falan X-ray cihazı gibi bir şey yok mu ha? Elinde tuttuğu görülebiliyor. they make he's holding it with his hand inside. Do you want me to stay with you? Nice no, it's uh, fine. Possession of a firearm, okay, a bag of uh, what look like bullets. Uh, possession of an yeah. anti-supply class B. So you probably don't need to further search, Yes. Oh, yeah. Right. Yeah. just Oh, Sit back. There's wind them down. Don't take the cuffs off. Yeah, it's fine. Okay. Stand up, mate. He's been there. Go on. <laughs> okay, so, no, okay. <laughs> okay, Polis çavuşu, Louis'e neden tutuklandığını açıklamak ve haklarını okumak için ifade odasına gelir. Ancak kısa bir süre sonra Louis gizlediği silahı çıkarır. Hello,

Kelepçi. Abo. Orospu çocuğu ya. Kelepçisi de gevşek oğlum. Kelepçisi oğlum kelepçisi bayağı gevşek. Orospu çocuğu. Louis ilk kurşununu ateşlediğinde polis çavuşunu göğsünden vurdu. Diğer polis memurları hızla müdahale etmeye çalıştı. Ancak üç el daha ateş etmeyi başardı. Toplamda 4 kurşun sıkıldı. İlk ikisi polis çavuşuna isabet ederken üçüncü kurşun duvara saplandı. Dördüncü kurşun ise sekerek Louis'in boynuna isabet etti. Olayın ardından hem Louis hem de polis çavuşu hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alındı. Kısa bir süre sonra polis çavuşunun hayatını kaybettiği bildirildi. Luis ise hayatta kaldı ancak olay sonrası iki ay boyunca komada kaldı beyin hasarı geçirdi ve felç kaldı. Luis'in o akşam silahı ne için taşıdığı tam olarak bilinmese de, yapılan soruşturmalar sonucunda babasını ya ciddi şekilde yaralamak ya da öldürmek niyetiyle yanına aldığı düşünülüyordu. Babasının Luis henüz çocukken kokain bağımlısı olduğu ve ona duygusal baskı uyguladığı biliniyordu. O akşam polisler Louis'i durdurmasaydı, gittiği yol doğrudan babasının evine çıkıyordu. Louis'e açılan davada avukatları onun sağlık sorunları nedeniyle yargılanmaya uygun olmadığını savundu. Ne yargılanmaya uygun olmadı ya? It all it. Jack mahkeme olaydan yaklaşık 3 yıl sonra Louis'in konuşamasa da basit evet veya hayır sorularına yazılı yanıtlar verebildiğini dikkate alarak yargılamanın başlamasına karar verdi. Louis de Zoyzer at 1.26 in the morning. Nasıl bir kıyafet lan? Neyi temsil ediyor bu kıyafet? <gülüyor> ne gülüyorsunuz oğlum? <gülüyor> Napolyon'a benziyor değil mi? <gülüyor> Niye gülüyorsunuz oğlum? Bir şeyi temsil ediyordur arkadaşlar. Benim İngiltere vizem var. Saygılı olmanız lazım. Bir şeyi temsil ediyordur. Ne kadar saygısız insanlarsınız siz. Bir şeyi temsil ediyordur. Neyi temsil ediyor acaba? On the 25th of September 2020, you shot dead Sergeant Matt Ratner. He was the custody sergeant at Croydon Police Station. He had devoted his life to public service. Yazıklan adama. He Put himself in the way of danger to protect the public and to protect and safeguard those who came into custody. You have robbed Sue Bushby of their future life together, Diane Peachey of her stepson, Luke Ratner of his father, and da böyle Jessica Williams and James Young of their brother. They are all rightly immensely proud of the man you killed. They recognise that you bear the sole responsibility for his murder. They say in their victim impact statements that for the officers who were on duty that night, they have nothing but support, sympathy, admiration, and respect. Luke Ratner himself is a police officer. He knows as well as anyone the dangers they face, day in, day out, and the difficult circumstances in which they operate. Savcılar, Luis'in eylemlerinin kasıtlı bir suç teşkil ettiğini ve hukukun verebileceği en ağır cezayı Abi hak ya. ettiğini öne sürdü. Baba ağırını almalı oğlum. En ağırı. Her zaman söylüyorum artık söylemekten bıktım ama bu tiplerin gerçekten öyle işte bir şeylerde kullanılması lazım. İnsanlığın gelişmesi için deneydir odur budur. Anladın mı? Bunu kullanacaklar abi bunları. It all it. Buna karşılık avukatları onun otizmli olduğunu olay anında istem dışı bir nöbet çöküş yaşadığını ve çocukluk travması nedeniyle davranışlarını kontrol edemediğini iddia etti. Ancak 12 kişilik jüri bu savunmayı inandırıcı bulmadı ve oy birliğiyle Luis'i suçlu buldu. Ha? Sonuç olarak Luis şartlı tahliye imkanı olmaksızın ha? ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. You said that you had an autistic meltdown. You said that you had The jury disagreed. The jury found you guilty of murder. The sentence for murder is set: by gelen bir adet, İngilizler It is life imprisonment. So I sentence you to life imprisonment. I have a great deal of medical evidence about your condition, and I have been given very great assistance from your lawyers. I have all the information that is necessary to pass sentence. The law requires the court to decide whether to set a minimum term order or a whole life order. A minimum term order means that you can be considered for release Yok. after the minimum term. A whole life order means that you remain in custody for the rest of your life. The aggravating factors, in my judgment, outweigh the mitigating factors. The aggravating effect of your use of a gun and the plan. Planlamış baba, planlamış. Saklıyor, çıkarken elinde tutuyor, orada bekliyor, polislere saldırıyor. And premeditation outweigh the mitigating effects of your personal mitigation, including the impact of custody. There is therefore no justification to depart from the starting point of a whole life order. That is what Parliament has decided should normally apply as a starting point to the murder of a police officer. In the execution of their duty. The seriousness of the offense means that a minimum term order is not justified. A whole life ah. order must be imposed. Louis de Zoyza, I sentence you to imprisonment for life. I impose a whole life order. That means you will remain in custody for the rest of your life. You may now be taken from the dock. Jons. İt ol it. Cık, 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 cık. Oyun var mı ne? Varsa ne var ne yapacağız? Bir gün geç geldim kimse haber Eskiden menü yazar, adminler sabitlerdi. Şey, menü yapmıyoruz ki. Kors